Kumrulular Eğitim ve Kültür Yardımlaşma Derneği'nin düzenlediği iftar yemeği programında buluştu. Üsküdar Belediyesi tesislerinde verilen iftar yemeğine çok sayıda katılım oldu. Düzenlenen program Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Programda bir konuşma gerçekleştiren Kumrulular Eğitim Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanı ZEKAİ ALIR, derneğin çalışmaları ile ilgili bilgiler paylaştı.
Kumrular Derneğimiz öncesinde öğrenci burslarımız, devamında ise bugün olduğu gibi sosyal ve kültürel etkinliklerimizle bütün faaliyetlerimizi birlik ve beraberliğimizin, tarihimizin, kültürümüzün, medeniyetimizin ihyası ve inşası yolunda atılmış kıymetli birer adımlar olarak görüyoruz. Bizler Kumrular Derneği Yönetim Kurulu olarak sizlerden aldığımız maddi ve manevi destekleriniz ile gurbetten sılaya, sıladan gurbete, gönül köprüsü olmaya önem veriyor. Yönetim Kurulu üyesi kardeşlerimiz ile birlikte hizmetlerimize aşkla, heyecanla, azim ve gayretle devam ediyoruz.
Ordu Dernekler Federasyonu Onursal Başkanı Sabri Çelebi verilen desteklerden dolayı teşekkür etti.
Kumrular Derneğimiz kuruluşundan bu yana gösterdiği güzel çalışmaları Ordu Dernekler Federasyonu bir ortağı olarak da her zaman yanımızda, Ordu'nun yanında olarak da en güçlü desteği vermişlerdir. Bu anlamda kendilerine teşekkür ediyorum.
İstanbul Milletvekili aynı zamanda Kumrulu olan Oğuz Üçüncü, fayda sağlamak için çalışmaya devam edeceğiz dedi.
Böyle faydamız dokunacaksa memleketimize elbette biz bunları seve seve yapmak zorundayız. Mecburiyetindeyiz ama seve seve yapıyoruz. Biz başkanımla da bu manada çok yakın çalışıyoruz. Diğer ilçe belediye başkanlarımızla da çok yakın çalışıyoruz.
Kumru Belediye Başkanı Yusuf Yalçova ise Kumru'da yapılan çalışmalara değindi, birlik ve beraberlik vurgusu yaptı.
4 kilometre Kumru Gorgan arası sıcak asfalt ve 4 kilometrede Kumru Ünye arası sıcak asfalttı. Sadece Sayın Vekilimizin vesilesiyle oldu. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Tabii bizim bu tür vekillerimize ve bürokratlarımıza ihtiyacımız var. Biz her zaman şunu diyoruz, demeye devam edeceğiz. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Biz birlikte Kumru olursak gerçekten Kumru'nun eksiklerini gideririz.
Hatıra fotoğrafı çektirilmesinin ardından program son buldu.